Biri konuştu gibi duydum. Kapıyı şöyle yapayım. Tamam, o burada. Aa, geliyor. Tamam. Şurada. <laughs> Şunun bizi görmemesi lazım. Şunu geçemedik daha ya. Aşağı doğru gittiğimde doğrudan arkasından geçeceğim. Map'e bakalım. Duvarların oradan gel diyor. Daha bir sürü yolumuz var. Şuraya ulaşmam lazım. Şöyle şurayı takip etsem bir şekilde, yani en köşeden önce buradan çıkıp buradan nasıl çıkacaksak. Allah'ım sabır ver. Şimdi buradan karşı tarafa geçiş vardı. Evet, tamam, güzel. Burayı dolanmıştık çünkü. Çok çarpma onları. Onlar ses çıkarıyor. Bizi görmesinler. Şurada nöbetçi geziyor. Tamam, bir ileri bir geri, çok önemli bir şey değil. Yani mekanikleri çözmek lazım. Hesaplama yapmak lazım burada. Yavaş yavaş oyunu bitiriyoruz. Sonlara doğru yaklaştığımızı fark ediyorum bu şekilde. Buraya yakın nöbetçi var. Işık çok parlıyor. Ve şuradan nasıl çıkacağım ya? Tam şurada oturuyor. Şuradan otlar müsaade etmiyor geçmeme. Yok, ediyor mu yoksa? Yok, etmiyorlar. Şuradan zıplamak gibi bir seçenek var mı? Şuradan zıplayabilsem zaten bir şey istemezdim. Neyse, şunun arkasından dolanmayı deneyeceğim. Yani bende heyecan doruktu şu an. <laughs> Cidden çok hoş. Yaşıyormuş gibi oynayınca. Ne? Duydu. Duyma, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sakın bakma arkana, ağzını tükürürüm. Abicim nasıl geçeceğim diğer tarafa ya?
Nöbetçi gidiyor. Şuradan zıplayabiliyor muyum? Yok. Hala yavaş ilerliyorum çünkü riski göze alamayız. Bu kadar geldikten sonra. E, oyun keşke şuradan zıplamamıza müsaade etse ya. O kadar yol yürüyemem ki. Böyle yürüyüp gitsem acaba bunlar fark eder mi beni? Ya da görmelerine rağmen koşup geçsem. O da bir opsiyon. Şurada bir eğilelim. Hii! Kapıyı tutuyor iki kişi. Abi nasıl çıkacağız buradan ya? Allah'ım yardım et. İki kişi kapıda duruyor. Burada atlayacak bir yer yok. Şu map'e tekrar bir bakayım. Şimdi şuraya kadar geldik. Şurayı ağaçlar kapatıyor. Geçemiyoruz. Aa, beynim çalışmıyor. Çok zor. Şuraya nasıl geçmiştik? Yok, şuraya gelmiştik. Burada bir asker vardı ya, onu Erik sanmıştık başta. O değil. Şöyle çıkmam, yani şu gördüğünüz yerden çıkmam lazım. En zor kısım bu bence. Buradan çıktıktan sonra şuraya ulaşabiliriz. Doğrudan koşsam nasıl olur? Onu düşünüyorum. Şurada biri mi vardı? Yok. Şu tarafa gidip bakıyor. He, kulenin altı tamam. Şimdi bir şey geldi aklıma. Oturuyor muyuz? Yok, kalkalım. Şuradan dönen dolaşan yok. Tepede biri olabilir bir ihtimal. Yani bunları çok yaklaşınca da fark ediyorlar. Evet, tepede biri var. Deneyeceğim. <laughs> Çok zor. Hadi hadi hadi.
Well, I never!
Ne? Beni mi gördü?
Well, I never.
Ya ananın...
Willingly to
O koş. C T R L. Koş, gördük. Hop. Kapı. Kapı şurada. Defolun gerizekalılar.
You're weak at the knees.
Sakın yakalamayın beni. Şuradan. Harika zıpladım. Şuradan.
What's the matter?
Ya şuradan.
I'll find you, you...
Henry. Ya senin ağzına tüküreyim, zıplasana oradan. Şöyle çıksak. Tamam, öldürmüyorlar bizi. Lan çıkın lan önümden. Aa, bir tane yedim. Vurmayın. <laughs> Ya abi. <laughs> Çok zor. En son kılıçlarımızı... Kılıçlar diyor. Ay, çok zor. Benim iksirlerde bir şey var mıydı? Canım toplayacak herhangi bir şey. Ozan iksiri, şarap marap. Bilinmeyen iksir. Bunun etkileri belli olmuyor. Beni kurtarabilir. Bunu ye. Bakalım ne olacak. Belki iyileştirir. Şimdi yine koşmayı deneyeceğim. Çünkü başka bir opsiyon bana mantıklı gelmiyor şu an. Tamam, hızımızı yavaşlattık. Hızımız iyi. Şöyle çık. Şunun dönüp şuraya gitmesini bekleyeceğim. Şurada. Şuraya gittiği zaman arkasından kaçacağım. Bir de öyle yapalım. Çünkü başka bir opsiyon yok yani. Hızlı yapacağım bu defa. Koşacağım yani paso. Gelecek. O- oraya girmeme gerek yokmuş. Şu geri zekalı tepede mi? <laughs> Şuradan. Karşıya koşacağım. Burada ne var? Çobanların ço- Aa! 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 <laughs> Bir dakika, bir dakika. Çuha çiçeği. Bu iyileştiriyordu. Çoban aldatan. Çok az zehirli maddeler göz zevklerinizi irileştirir. Bu şekilde gece görüşünüz artar. Görebilirsiniz. Aa! Aa! <laughs> Aa! Tamam. Şimdi onları düşünsün. Alta girelim ya da dur üste çık. Lan hele şuradan geçebiliyor olman lazım senin artık ya. Yürüyerek geçebil bari. Ağaçların üstüne çıktım. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen... Dur dur düştük. <laughs> Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Şurada iki kişi gözlüyor bizi. Bunların dikkatini nasıl dağıtacağım? Hiçbir yere de gitmiyorlar. Acaba bir yeri ateşe mi vermem lazım anlamadım ki.
Öldürsem mi? Dur, canım artıyor. Canım güzel bir şekilde artıyor şu an. Yok, bunlar kapıda fix duruyor. Yani bunları geçmek lazım da farklı bir yol yok mu? Şu adamı öldürsem tepedeki. Of, gece görüşümüz çok güzel oldu da şu an. Bir dakika. Bir zıpla şuradan. Burada kimse yok. Zıplayabiliyor muyuz dışarı? Yok. Çök, çömel. Çömel. Askerlik yaparken bir tane komutanım vardı öyle. Çömel, kalk. Çömel. Ya deneyeceğim bir şey. Dur. Yine yanlış yere girdik. Yiyecek. Kaydet. Harika. Öyle.
Who's there?
Tamam, görmüyorsun.
What are you doing here?
Ya ağzınızı tüküreyim.
Tired of life, are you? Come here, Lily Liver.
Gelemem gelemem. Tutma beni, durdurma. Hemen sağda diyor. Sağa doğru bir depar. Hop.
You're in the wrong place at the wrong t-
Çekil lan önümden. Ya bırak onları Henry. Bırak bırak bırak. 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 Zıplamamız lazım buradan.
Ha!
Ya geri geri zıplayamıyor muyum? Dur. Zıpla Henry, çık şuradan.
Ah!
Beni aşağı itin. Lan dur. Dur, beni aşağı itin.
Take!
Niye bu kadar kişi var çıkacağım yerde?
You call that?
Ya. <laughs> Ay ay. O zaman eski şekilde yapacağız. Bana makosenlerimi giydireceksiniz. Ağzınıza tüküreceğim sizin. Benim nasıl benim kılıcımdan daha iyi? Benim kılıcımın sağlığı kalmamış. yirmi, otuz iki, yirmi üçe düşmüş. Şövalyenin av kılıcını takalım. Şunları giyelim. Giy, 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 giy. Doğrudan koşacağız. Şimdi durumumuz nasıl? Harika, şeklimiz iyi. Allahu Ekber. Bismillah. Köpekler sizi, defolun.
Well, I... Pig turns up willingly.
Bir şuradan şuradan. Hop dayıcım merhaba, sen oturmaya devam ki. Şurada çıkış mı var bak. Kullan. Koş.
Henry kaç. Hedefe ulaş diyor. Ay, kayalıklar var demişti. Kayalıklardan yavaşça insan. Tamam. Arkadaşlar <laughs> kaçıyorum. Biliyordum o şerefsizlerin yanından gitmem gerektiğini. Koş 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 koş. Hadi Henry, hadi oğlum. Arkamızdan umarım gelen yoktur. Çakıl. Çakılı çağıramıyoruz. Çakılı çağıramıyoruz. Şurayı bile görüyorum. O iksir neymiş öyle, çoban yıldızı. Burada da kayalık var. Kayalıktan hop hop hop. Hop, tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Nerede bu? Heh.
So, we're out.
Götür.
Now it's time for you to keep your part of the bargain.
Aynen öyle. Anlaşma anlaşmadır.
Don't worry, I keep my word. But I have to go to Rattay and see my... my father. They took my coin when they captured me.
Fine.
Evet.
We should get out of here as quick as we can anyway.
Well, you'll have to help me. Somehow the massage I got from that big bastard didn't do me a lot of good. I don't suppose you have a horse hidden around here.
A horse? Actually, I didn't think of that.
Dalga geçme köpek, tükürürüm ağzını. Bak gerizekalının aklına cidden gelmemiş ya. Salak herif bak. <laughs> Orada yaptığı hareket şu. Hadi baba sen yaparsın. <laughs> Gerizekalı herif. İnsan at getirir at. Salak adam. Skalitz'e mi getirdi bu bize? Ah, neredeyiz? At getirmemişsin salak adam. Sir Radzig babamız çıktı. Ha, Hanuş. <laughs> Hanuş yine içiyor bak Hanuş. Neyse biz sinematik göreceğiz.
Any word about your boy, Radzig?
Kapatıyorum.
Nothing yet.
Let's hope he hasn't done anything rash. Wouldn't surprise me given the balls that he has. Now I wonder where he might have got those from.
Don't start, Hanush.
I'm sorry, sir. This fellow...
Henry!
Father?
<laughs> I told you he had balls.
Well, I see that you haven't been idle, and we'll certainly need to have a talk later, but not quite so publicly. It looks like you have plenty to tell us. What happened?
I, uh... I got a bit tied up at Vranik. But now I know what they're planning.
What's being planned, and who's planning it? Spit it out, boy!
There's no longer any doubt about it. It's that Hungarian noble you were hosting on the same day Sigismund pillaged Skalitz.
Sir Istvan Toth.
Toth and his people. Everything fits. They're the ones making the counterfeit money and using it to hire mercenaries from all around. He's already got quite an army at Vranik.
But what the fuck is he after?
I can tell you exactly, and you won't like it.
How's that?
I had quite a long talk with him.
What?
When I was trying to get into his camp, I was taken captive. We had a bit of a chat. Actually, he told me his entire plan.
What?
I suppose he thought he didn't need to keep it secret any longer. I'm not all that surprised.
Why not?
What's that bastard planning?
He's in the service of Sigismund. He wants to destroy King Wenceslas' allies. That means us. He's gathered a very large force. I'm honestly not sure if we can defeat them. And he knows no one will come to our aid now.
That fucking cunt! I'll skin him alive!
How many men has he got?
More than a hundred, I'd say.
And how secure is their camp?
It's an old abandoned fortress on a hill above Sasau. It's inaccessible from three sides, surrounded by a timber palisade.
Bastard! I'll crush that rabble of his!
That's easy to say, old friend. It seems Toth isn't taking any chances.
Together with Divish, we can muster enough men. And we can all see there's no time to waste. That bastard wants a battle? Much better we pick a time and place than he does.
Undoubtedly. We have to take them by surprise. It would be best to attack tomorrow night. We can't get ready any sooner.
<laughs> That's what I like to hear, Radzig.
Henry, I want you to get yourself fixed up and then go straight to Sir Divish of Talmberg. Tell him to assemble all the able-bodied men he can and bring them to Vranik tomorrow evening. We'll wait for him there.
Yes, sir.
Finally, a chance to show I'm not carrying a sword just for ornament.
What is it, Henry? Is there something else?
The thing is, we have to deal with Zbyszek.
I see. And who is he?
Ee, sözümüzü tutalım. Delikanlı olacağız.
Zbyszek is from Skalitz. He helped me escape captivity and saved my life. I promised him a reward for it.
Indeed. Well, Zbyszek, if you saved my son's life, I'm grateful to you. As a token of my gratitude, please accept this reward.
Thank you, sir. Thank you for your generosity.
And under the circumstances, we won't ask how you came to be with that herd of swine at Vranik. So you'd better get out of here quick before I start thinking about it.
Yes, sir. Thank you, sir. Goodbye, my lords. Thanks, Henry. God be with you.
Allah razı olsun.
Get a good meal inside you and get those wounds tended to. You look wretched. And if you need equipment or armor, tell Bernard. He'll give you what you need.
Yes, my lord.
No more my lord. I'm your father. I swear, Hal, I plan to tell you. I'm sorry Istvan, of all people, beat me to it. But now we have more urgent matters to deal with. Hmm? Later we'll have time to talk about it. What do you say?
As you wish, my lord. Father.
Good. Now go to Divish as quickly as you can, son.
Okey. Harika.
Awake already? I hope you've had a good rest after all you've been through. You might need it. We've got work to do tonight, so get up and get going to Talmberg as soon as possible. You need to rouse Sir Divish and his men for the attack. We'll meet this evening at the stronghold and settle up with that sly bastard.
Can I ask?
Ya <laughs> boş soruları burada da verme bari oyun.
Thank you.
Tamam de geç. Niye uzatıyorsun?
Listen up, men.
I need to set off as soon as possible to give the Talmbergers the message, or they won't arrive in time to help us at Vranik.
It's going to be a long night and no easy picking. I want every last one of you standing here in full armor and ready for action by sunset.
Tamam, şimdi Fast Travel'a gideceğiz. Henry neyin şeyini yapıyorsun? Ohoho. Talmberg aşırı uzak kalıyor. Hadi bakalım. Çakalım bacakları sakat mı? Niye bu kadar yavaş gidiyoruz? Alo. Daha dışarı çıkamadık ya. Heh, tamam, hızlandı şimdi. Aa, şok üstüne şok geçirdim. Çok fazla şey oldu bu bölüm. Sir Radzig Henry'nin babası çıktı. Babası aslında babası değilmiş. Acaba şimdi iki opsiyon var. Ya Henry'nin annesi Sir Radzig'le yattı ya da Henry Sir Radzig'in oğluydu. Bakması için ee, o aileye verdi. İki opsiyon. Oyun desti izdivaca döndü. Demin söylediğim gibi. Enteresan bir hal aldı. Ama güzel. Bu da ayrı bir hikaye çıkarıyor bize. Bakalım. Tamam. Divish yine kendi mekanında oturuyor.
Oi.
İşe... Ya ablacım çık. Özel bir görüşmem var.
Sir, I bring an urgent message from my father, from Sir Radzig and Hanush.
<laughs> I take it you've heard. What does your father want from me?
I found out who's behind all the unrest in the region.
Ulan biz hariç herkes biliyor. Sizin ben gelmişinize geçmişinize vurayım.
Father and Hanush have decided to put an end to it all.
What? So who is responsible for all our recent troubles?
You may have met him, Istvan Toth.
No, I haven't met him. But Sir Radzig said he'd been here to visit before... before the raid. I don't suppose that's a coincidence. What kind of man is he? What is he after?
He's in the service of King Sigismund, and he's fighting the nobility who support King Wenceslas. They've amassed quite a force at the old stronghold above Sasau, and they're planning to attack very soon. Father and Hanush have decided to move first and destroy him before he's prepared.
Oh, for Christ's sake.
When? And how?
Tonight, they send word for you to muster your men and rendezvous with them at Vranik.
This is madness.
Maybe it is. But I fear that Radzig and Hanush are right. The sooner we cure this pestilence, the better. Gather the men and make ready. We march tonight. Leave only as many as you must to guard the castle.
Very well, sir. As you command.
Will you be coming with us?
Yes, sir. I have some scores to settle with them.
Kılıcımızı geri alacağız. Oo. Ordu Cengizler hadi. Bakalım. Sinematik. Wow. Kamera açık mı kapalı mı bilmiyorum. O yüzden şu an dokunmuyorum tuşa. Ama görünüyor zaten, tam ortalara geliyor. Defa şeyin kendisi geliyor. Divish'in kendisi geliyor. Okey. Oho. Güzel.
Well, well, Divish. I see you don't want to miss the show.
You didn't expect me to leave all the glory to you.
Never. We wouldn't dream of starting without you.
What news? Did you parley with them?
We did.
And what was the outcome?
Not quite what we hoped for. Radzig wanted to go parley with them in person. Fortunately, I talked him out of it.
It seems that this will not be resolved without a battle.
Bloody good thing, too. Finally, we'll have some proper entertainment in the countryside.
Fortunately, my son here showed immense daring and made his way into the lion's den to spy on them.
Tell us what you saw, lad.